Merhaba. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim sisteminde çocuklar bildiğiniz üzere yazılılarda bir takım değişiklikler oldu. Bizim çocukluğumuzda yaşadığımız dönemlerdeki gibi yazılılar artık klasik yazılılara döndü. Yani açık uçlu sorulara döndü. Bu konuyla ilgili de okulda siz bana e, sürekli soruyorsunuz. Hocam yazılıda ne soracaksınız? Sorular nasıl olacak? Biz daha önce hiç açık uçlu soru sormadık. Doğru yanlış boşluk doldurma çoktan seçmeli testlere alışmıştık biz. Şimdi ne olacak diye sürekli soruyorsunuz. Ben de hemen e, sizin bu merakınızı gidermek amacıyla bir e, yazılı sınavı, yani örnek yazılı sınavı hazırladım. Yani e, hazırlamış olduğumuz bu yazılı sınavı internette olan e, sınavların çocuklar bir karması şeklinde üç dört tane sınavın birleştirilmesinden oluşan bir yazılı sınavı. Bunları mı soracaksınız hocam? Hayır. Bunları sormayacağım. Bunların benzerlerini soracağım sevgili çocuklar. Zaten konular hep aynı. E, diyelim ki burada işte e, dili sormuşsak diğerine kültürü sorarız. Kültürü sormuşsak tarihi sorarız. Tarihi sormuşsak ya da gelenek göreneği sorarız. Yani aynı kazanımdan yine benzer sorular olacak sevgili çocuklar. Örnek yazı sınavımıza hemen bakalım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı Namık Karataş Koleji Ortaokulu altıncı sınıflar Sosyal Bilgiler birinci dönem birinci yazılısı. Evet. Soru bir. Harun Eymen okulda öğrencidir. Okul çıkışlarında arkadaşlarıyla buluşup desteklediği takımın maçlarını izlemektedir. Eve geldiğinde ise küçük kardeşiyle ilgilenmektedir. Hafta sonu dedesiyle balığa gitmektedir. Harun Eymen bayağı aktif bir çocuk. Parçaya göre Harun Eymen'in rollerinden üç tanesini yazın diyor. Çocuklar ne olabilir? bir. Öğrenci. iki. Ne olabilir? Kardeşiyle ilgilendiği için abi. Ne olabilir? Dedesiyle balığa gittiği için torun. Arkadaşlarının arkadaşı olabilir. Ee, ne olabilir başka? Maça gittiği için desteklediği takımı e, taraftarı olduğu için aynı zamanda ne olabilir? Taraftar olabilir. Ya da izleyici de yazabilirsiniz buna. Evet, yeterli. üç tane sormuş. Biz öğrenci, abi, torun, arkadaş, taraftar yazdık. Ya da izleyici de olabilir. İzleyici. Evet, sorumuzun cevabı bu kadar basit. Soru iki. Kültürümüzün nesilden nesile aktarılmasını ve yaşatılmasını sağlayan kültürel unsur nedir? Tabii ki çocuklar, kültürün nesilden nesile aktarılmasını sağlayan kültürel unsur dildir. Dil bir e, kültürün kuşaktan kuşağa aktarılmasındaki en önemli unsurdur. Toplumlarda dilin bozulmasıyla birlikte sevgili çocuklar kültürel bozulma başlar. İlk önce dilde başlar. Daha sonra to-, e, kültürün diğer e, alanlarında da bozulma başlar. Yani dil bozulduktan sonra yemek kültürü, kılık kıyafeti, insanların davranış kalıpları, gelenek görenekleri değişmeye başlar.
Ben derslerde hep neyi örnek veriyorum? Derslerde işte yurt dışında yaşayan akrabalarınıza örnek veriyorum. İlk önce dilleri bozuluyor. Daha sonra beslenme alışkanlık, alışkanlıkları, yaşam tarzları, hayat anlayışları, gelenek görenekleri değişmeye, kılık kıyafetleri değişmeye başlıyor. Dil burada en önemli unsurdur. Soru üç. altıncı sınıf öğrencisi Ahmet okul futbol takımının seçimlerine katılmak istemiş. Bunu arkadaşlarına söylediğinde boyunun kısa olmasından dolayı arkadaşları tarafından alay edilmiştir. Çok ayıp, çok. Ancak takım seçimlerine katılan Ahmet öğretmenleri tarafından beğenilip takıma alınmıştır. Yukarıda anlatılan olaya göre kimler hangi ön yargıda bulunmuştur? Ne yapmışlar çocuklar? Arkadaşları Ahmet ile ilgili ön yargıda bulunmuşlar. Boyunun kısalığıyla ilgili arkadaşlar. Yani boy kısalığı diyelim. Yani çocuklar ne olmuş? Ee, nasıl bir ön yargı geliştirelim burada? Boyu kısa olanlar iyi futbol oynayamaz. Ön yargısını geliştirmişler çocuklar. Boyu kısa olanlar iyi futbol oynayamaz. Futbol takımında yer alamaz. Ön yargısını geliştirmişler sevgili çocuklar. Evet. Soru dört. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlayan sivil toplum kuruluşlarına üç örnek veriniz demişiz. Çocuklar sivil toplum kuruluşlarına örnek vereceksiniz. Bakın yani S T K'lara örnek vereceksiniz. Neydi? Hemen yazalım. Kızılay. Diğeri ne olabilir? LÖSEV. Mesela. Ben aklıma gelenler rastgele yazıyorum çocuklar. Siz buraya farklı farklı yazabilirsiniz. Mesela Yeşilay. Ee, mesela Mehmetçik Vakfı. Ne olabilir? Türk Kalp Vakfı. Mesela ne olabilir? Darüşşafaka olabilir. Çocuklar. Evet, devam edelim. Evet. Beşinci soruya gelelim. beş. Birey olarak haksızlığa uğradığımızda başvurabileceğimiz kurumlara beş örnek verin demiş çocuklar. Birey olarak haksızlığa uğradığımızda başvurabileceğimiz beş tane kurum örneği verin demişiz. Çocuklar bu aynı zamanda beşinci sınıfın konusuydu, hatırlayın. Ee, ne demiştik? Hizmet aksamalarıyla başvurulabilecek kuruluşlar ve e, tüketici sorunlarıyla ilgili başvurulabilecek kuruluşlarla ilgili defterimize not almıştık. altıncı sınıfta bu konu kısa bir şekilde bir özet daha geçiyorduk. Neydi? E, diyelim ki tüketici hakları hakem heyeti. Hemen yazalım. Evet.
Tüketici Hakları Hakem Heyeti. Evet. Başka ne olabilir? Tüketici Mahkemesi. Tüketici Mahkemesi. Ne olabilir? Reklam ve Rekabet Kurulu. Ne olabilir çocuklar? Beyaz Masa. Başka ne olabilir? Valilik. Ne olabilir? CİMER. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi. Evet. Cumhurbaşkanlığına başvurabiliriz. Ne olabilir? Kaymakamlık olabilir. Belediyeler olabilir. Muhtarlıklar olabilir sevgili çocuklar. Soru altı. Evet. Leyla Hanım arkadaşlarıyla otururken haberi olmadan evlerinin bahçesine giren biri tarafından fotoğrafları çekilmiş. İnternette yayınlanmıştır. Buna göre Leyla Hanım'ın hangi iki hakkı ihlal edilmiştir? Çocuklar, Leyla Hanım'ın hangi iki hakkı ihlal edilmiştir? Sevgili çocuklar, ne olmuştur? bir. Özel hayatın gizliliği. Değil mi? Kimse sizin özel hayatınızla ilgili gizliden fotoğraflarınızı çekemez, sosyal medyada paylaşamaz. Özel hayatın gizliliği. Zaten özel hayatın gizliliği kanunla, kanunlarla güvence altına alınmıştır. Diğer ne olabilir çocuklar? Konut dokunulmazlığı. Bahçesine gizlice girdiği için. Konut dokunulmazlığı. Evet. Bu şekilde çocuklar sorumuzun cevabı. Evet, soru altı. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri ile ilgili arkadaşlar coğrafi, ekonomik ve kültür özellikleri ilişkin çıkarımda bulunur kazanımı ile ilgili bir soru gelecek karşımıza. Basit bir soru. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. Bilinen ilk hükümdarı Teoman'dır. Oğuz Kağan Destanı bu uygarlığa aittir. Yukarıda özelliklere verilen Türk devletinin adını yazınız demiş çocuklar. Neydi? Oğuz Kağan Destanı hangi e, Türk devletine aitti? Asya Hun Devleti'ne aitti. Ya da Büyük Hun Devleti de denilebilir sevgili çocuklar. Oğuz Kağan Destanı'nda efsanevi doğuşundan bahsedilen kişinin yaptığı faaliyetler itibariyle Metehan olduğu sanılmaktadır. Sanıyor, e, düşünüyorsunuz çocuklar. Böyle bir bilgi vermiştik. Oğuz Kağan Destanı'nda Oğuz Kağan ismiyle bahsedilen kişinin Metehan olduğu düşünülmektedir diye söylemiştik, hatırlıyorsunuz. Şimdi e, soru dokuz ve soru onda arkadaşlar kazanımları oradan çıkardım. Orayla ilgili farklı farklı sorular yazılabilir. Bunlarla ilgili yine örnekler verelim. Orhun yazıtları hangi Türk devletine aittir ve Türk tarihi açısından önemi nedir? Orhun yazıtları Göktürk devletine aittir. Öyle değil mi çocuklar?
Hocam Kutluk yazsak olur mu? Olur. Göktürk Devleti Göktürk Devleti'ne aittir sevgili çocuklar. Türk tarihi açısından önemi nedir çocuklar bu Göktürk abidelerinin ya da Orhun yazıtlarının? Türk adının geçtiği ilk yazılı belgelerdir. Türk adının geçtiği ilk yazılı belgelerdir. Türk edebiyatının ilk yazılı örnekleridir sevgili çocuklar. Göktürk abideleriyle ilgili her sosyal bilgiler öğretmeni mutlaka soru sorar. Yani sıkça sorulan sorudur sevgili çocuklar. Her sosyal bilgi öğretmeni mutlaka bir soru sorar. Ben de yazılıda mutlaka burayla ilgili bir soru soracağım. Türk edebiyatının ilk yazılı örneğidir. Türk adının geçtiği ilk belgelerdir. Danimarkalı bilim adamı William Thomson tarafından okunmuştur. Günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır. Ee, siyasetname ve öğüt verdiği için de bir öğüt, e, ne, ne diyelim öğüt, öğüt, öğüt verilen bir anıttır arkadaşlar. Evet, devam edelim. on. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletidir. Manihizm dinini benimsemişlerdir. Minyatür sanatın ilk örneklerini vermişlerdir. Ee, çocuklar Çin'den getirdikleri baskı tekniklerini kullanmışlardır. Şehirlerin etrafını kale ve surlarla çevirmişlerdir. Bu uygarlık kimdir çocuklar? Yerleşik yaşama geçen aynı zamanda ilk Türk devlettir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Uygurlar. Evet. Sevgili çocuklar, gördüğünüz üzere e, sınav çok zor değil. Yani korkulacak herhangi bir şey yok. Yani düşündüğünüz gibi hocam işte biz e, sınavda ne yapacağız, e, ne soracaksınız e, diye böyle kaygılanmanıza gerek yok. Sınav bunun bir benzeri olacak. Yani burada ben diyelim ki Uygurları sormuşsam belki diğer soru, soruda Göktürklere soracağım ya da özel hayatın gizliliğini sormuşsam ya bu sefer ne gidip neye soracağım? Diyelim ki konut dokunulmazlığı ile ilgili ya da başka bir şeyle ilgili, eğitim hakkı ile ilgili, sağlık hakkı ile ilgili bir şey sorulabilecek. Yani sevgili çocuklar, hani böyle ee, diyelim ki can sıkacak, kaygı, sizi kaygılandıracak herhangi bir durum söz konusu değil. Mesela bir örnek soru daha okuyayım sizlere. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kudret bulacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözüyle hangi kültürel unsurumuza değer verdiğimi, değer verdiğini göstermektedir. Çocuklar nedir? Tarihtir mesela bunun cevabı. Mesela doğuştan getirilen roller, sonradan kazanılan rollerle ilgili bir soru sorulabilir sevgili çocuklar. Evet. Sevgili çocuklar, aklınıza takılan sorularla ilgili lütfen bu videonun altına yazın. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Herhangi bir şey olursa tekrar iletişimde kalalım. Kolay gelsin.